Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlere eFootball iki bin yirmi altıda yerden nasıl korner kullanılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Eski usule göre tabii ki farklılıklar var. Mekanik olarak çok farklılık var arkadaşlar. Şimdi sol taraftan, ekranın sol tarafından tablet olur, telefon olur, fark etmez. Yani şöyle daha bir anlaşılır olur diye düşünüyorum. Beckham'ın sol tarafından diyelim. Beckham'ın sol tarafından, yani ekranın sol tarafından yüksekliğini ayarlıyorsunuz çubuğun arkadaşlar. Daha fazla gitmiyor bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Ekranın sağ kısmında şöyle aşağı doğru bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle de yapabiliriz. Heh. Bu şekilde olur. Ha, bu şekilde yerden etkili kornerler, köşe vuruşları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz daha şiddetli vuracaktım da. Evet, videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bu videoda like atmanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.